Araç içerisinde yapmış olduğumuz aramalarda aracın sol ön kapısının kısmında esrar diye tabir edilen muhtemel narkotik maddeler ele geçirilmiş. Devam eden araç içerisindeki aramalarda herhangi bir olumsuzluğa rastlanılmamış, ancak geçmişten edindiğimiz tecrübelere istinaden aracın <clears throat> alt kısmında yapmış olduğumuz aramalarda aracın alt kısmına yapış, mıknatıs vaziyetiyle yapıştırılmış vaziyette bir kutu olduğu görülmüş. Kutu içerisi açıldığında satışa hazır halde esrar diye tabir edilen muhtemel narkotik maddeler ele geçirilmiş olup.